Gibidir.
Gibidir.
Gibi gibi.
Güveç.
Gibi.
<laughs>
Gibi. Gibi gibi.
Ha, ha, hoş, hoş. <laughs>
Eylül gülmekten.
Harak.
Parmak.
Harak, harak. Harak. Işıra, ışıra.
Giten.
Vit vit vit.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunumuza daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün öyle bir oyun oynuyoruz ki oyunumuz Konuş Bakalım. Şöyle bir göstereyim. Cemre bir konuş bakalım.
Ne diyendir?
Bir şey söyle.
Ağlaya chatler.
Ha, ha, evet ondan Cemre.
Ya ben istemedim.
Şimdi hemen çok kısaca oyunumuzdan bahsediyorum ve hemen oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Bu eşli oynanacak.
Evet.
İpek ve Eylül birlikteler.
Hayır.
Pardon, İpek ve Cemre birlikteler.
Evet.
Eylül'le ben beraber bir takımız.
Evet.
Şimdi mesela sıra diyelim ki bizde. Buradan rastgele bir kart alıyor Eylül. Mesela boz ayıyı, boz ayı elinden yere düşürdü yazıyor burada. Bunu ağzında böyle ağızlık varken bana anlatmaya çalışacak. O arada kum saatini çevirecek. Kum saati dolana kadar bunu benim anlayıp söylemem lazım.
Kaç tane yapar?
Eğer ki anlayamazsam oyunu kaybetmiş sayılıyoruz. Eğer anlarsam kum saati bitmeden bir puan bize ekleniyor. Hadi bakalım oyun başlasın. Evet.
Hadi geçelim arkadaşlar.
İlk oyunumuz başlıyor. Şimdi buradan Cemre bir kart alacak. Bu kartlarda yazılan yazına bakmayın siz. İki tarafında da yazı var bunların. Evet tamam şimdi. Annene göstermeden
Kum saati.
Ben de
kum saatini çevir.
Bir, iki, üç. Başla.
Başla.
kırılan kirek k
Evet. Evet. Kırılan kürek.
k k A K A K K H K K
Kı. Kı. Kır. Ku. Ku. Kur.
A K
Kum.
Kartını gösterme.
K Eler.
Kartını bak. Sadece sen bakacaksın.
Kırılan kürek kum eler.
Evet.
Doğru mu?
Oldu mu?
Abi.
Doğru mu?
Evet.
Tamam.
Bakalım. Kırılan kürek, kum, eler.
Tamam hadi devam, bir tane daha. Bir tane daha.
Bir tane daha.
Evet.
Ee, ee,
Ne?
<laughs>
Ne?
ee, ee,
Bebeğine?
İşleri.
Kızım konuşsana sen, neden konuşmuyorsun?
Bir dakika.
Konuşamıyor ki.
<laughs>
İşleri.
Müşterileri? <laughs> Vişne.
İşte. İşleri.
Ha.
İşini.
Pişirip
Verdi.
verdim.
Ne iş?
Neymiş?
Bebeğime vişneleri pişirip verdim.
Evet.
Tamam.
Bildiniz mi?
Evet. Hadi
Evet.
Bakalım.
hadi devam. Bir tane daha.
Bebeğime vişneleri pişirip verdim. Doğru.
Hırıldaklara.
Ne?
Hırıldaklara.
Hayır, hırıl demiyor abla, okumam mı yok?
Ya akıyor ya.
He, tamam.
Hırıldaklara.
Hırıldaklara.
Ee, hırıldak.
Kızım ağzın yok da gözlerinle mi görmüyor?
Hırıldak. Hırıldak.
Ya akıyor ya ki. Ha, evet.
Pırıldaklara.
Evet. Akaktan.
Bak bak da.
<laughs>
Pırıldaklara.
Akaktan.
Bak baktan mı?
Gözleri.
Gözleri.
Hırtledi.
Pörtledi.
Hırtledi.
Pörtledi.
Ne iş?
Pırıldaklardan.
Aa, hırıldaklara.
Pırıl. Pırıldaklara.
Hırıldak, hırıldak.
Pırıldak.
Hırıldak.
Pırıldak. Pır.
Hırıldak.
Anne.
Hırıldak. Hı hı.
Hayır.
Pırıldak.
Hayır.
Pırıldak.
Hı, hırıldaklara.
Pırıldaklara gözleri.
Aa, akaktan.
Pırıldaklara bakmaktan gözleri pörtledi.
Hı hı.
Öyle mi? O nasıl bir cümle ya?
Hayır, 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 hayır. Abla okumayı.
Tamam, doğru değilse evet Eylül. Takım arkadaşı.
Bak baktan.
Ak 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 ak.
Bak bak.
Ak ak.
Bak bak. Bak bak.
Ak ak.
Tak tak.
Yok.
Tak tak.
<laughs>
Alfabenin ikinci harfi.
Bak.
Akaktan.
Bak. Bakmaktan gözleri pörtledi.
Evet arkadaşlar, gülmekten videoyu <laughs> kapatmak zorunda kaldık. Üç tane bildiler. Dördüncü de.
Üç yazıyor.
Dördüncü neydi? Dördüncü az önceki.
Üç mü yazayım artı mı koyayım?
Üç yaz, üç yaz.
Şey pırılaklara.
Neydi o? Fırıldak mı? Pırıldak mı? Neydi?
Bu pırılaklara bakmaktan gö...
Pırıldaklara bakmaktan gözlerim pörtledi. Yani bizim de buradan gülmekten gözlerimiz pörtledi arkadaşlar. Şimdi sıra bize geçiyor. Kim yapacak? Eylül sen mi ben mi? Tamam hadi ben yaparım.
Baba benim, benim
Tamam ben yapacağım. Tamam ben yapacağım. Ben yapacağım. Tamam mı? Hadi bakalım. Başladık. Evet bunu zaten
Evet.
Bu niye bakıyor?
çevirdik. Sen hakikaten sen.
Aa ben niye bakıyorum pardon.
Evet.
Şu sayılmayacak.
Evet bu sayılmıyor.
Hara sardım.
Ne?
Hara.
<laughs> Sarma.
Harak. Harak.
Parmak.
Harak harak. Harak.
Bak mimik yaptı.
Parmak.
Mimik, mimik yok.
Hara.
Evet mimik yok.
Tam başkasına geçeceğiz. <laughs>
<laughs> Anlatamamıştı zaten.
Hın dişsiz kıyıda yanmaz.
Kim diş, dişsiz kıyımda yanmaz kim?
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Eylül gülmekten.
Dişsiz kıyıda yanmaz. Ne yanmaz? Hı hı.
<laughs> Kızım, Eylül.
Hadi.
Hadi anneciğim.
Bak. Hı?
Ha?
Hı.
Ha, hı, hadi hı. Hani elektrik gittiği zaman
O ne?
Işık.
ne yakarız çakmakla?
Ee, çakmak.
Ne yakarız aydınlanmak için?
Mum.
He. Hı, dişsiz kıyıda yanmaz.
Mum dişsiz kıyıda yanmaz.
Hayır.
Evet.
Dişsiz dedi.
Dişsiz dedi.
Bir daha mum de bakayım.
Hı. <laughs>
<laughs>
Evet.
Hadi.
Ana akraya.
Bak bir kelime bir kelime söyle ki daha da anlasın.
Ana.
Mana.
Evet. Akraya.
Mana.
Akra.
Baklava.
Ya.
Manav baklavaya.
Hışıra.
Ne?
Hışıra.
<laughs>
<laughs>
Hışıla.
Hış.
Hış.
Hış hış. Hı hı. Hış hış. <laughs>
<laughs> Eylül gülmekten bayılacak şimdi. <laughs> Anneciğim.
Ana ak akraya hışıra koydu.
Manav baklavaya.
He.
Hışnırak.
Aa, hış.
Hış.
E harfi e.
<laughs>
Hışıra hışıra. <laughs> Kızım. Hışıra koydu.
Ay, ay çatlayacağım.
Da pas. Hışıra ya.
<laughs> Ay süre bitiyor.
Pas pas. Pas. Pas.
Süre bitiyor.
Bir
Olmadı o.
Ne güzel değil.
tane bile bilemedim.
Aa, seçemezsin öyle.
Hacaatçı.
Hacamatçı.
Ha, hacaat.
Hacamat.
Ha, hacaatçı.
Hacamatçı.
Hacaatı.
Hacamatı.
İstire ile yağar.
Bir tane bile bilemedim.
Bir tane bildik.
<laughs>
Bir tane bildiler.
<laughs> Bir tane bildik.
Bir tane bildiler.
Evet. Ne yapayım?
Gülmekten arkadaşlar yapamam.
Evet arkadaşlar. Biz burada kendimiz gülme krizlerine girdik. Bilmiyorum siz ekranda ne yapıyorsunuz.
Baba, baba var.
Ay.
Şimdi sıra İpek'te. Hemen çevirip başlayalım o zaman kum saatini.
Çift. Açta tık.
Tık. Evet.
Başlamadık.
Evet.
Pas diyebilirsin bu arada.
Kastamonu'nu, Kastamonu mantarı yerden iter,
Kasta, Kastamonu mantarı yerden
iter.
yiten
Hayır anne.
Ee, ay hayır, ikinci harf. <laughs>
biter.
İten, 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 i, i, ah.
Biter. İten.
İten.
Yiten.
Bit bit bit.
Biten.
Bit diyor, bit.
Biten.
Biten.
Hı, et
Ha, hadi ben yardımcı olayım.
Et.
gibidir.
Gülüdür, ben unuttum.
Gibidir.
Gibidir.
Gibi, gibi.
Gümek.
Gibi.
<laughs>
Gi, gi, gi.
Gülü.
Evet arkadaşlar, gülme krizlerinden dolayı <laughs> video ara vermek zorunda kaldık. Devam ediyoruz. O soruyu bilemedi. Diğer soruya geçiyoruz.
Ana olmaz.
<laughs> Neden?
<laughs>
Anne anlat anlat ben anlarım. <laughs> Anlarım.
Aa, olmaz.
U harfi zor. U, Ü bunlar varsa zor.
M de zor.
Hadi kum saati bak çalışıyor.
Aa, mide.
He.
Mimik yasak da hani? He, mimik yasaktı.
Seç.
Daha ya.
Tamam, başkasını seç.
Zaten olmazdı.
Seç başkasını.
Dur dur dur.
Anne eleniyoruz ha. Bir tane bile bilemedik.
Hadi.
Heşleri.
Hoşveri.
Heşleri.
Hoşveri.
Heşleri.
Hoşgörülü.
Heşleri.
Hoşveri.
Heşleri. Tuzlu.
Tuzlu.
Yahan.
Yahan.
Yahan, yahan.
Yakan.
Yahan. Eski o.
Eski Yunan.
Ya ya ya. Heşleri.
Eşi.
Olmadı ya. İşte açacağız şimdi. Ha. K açıdan.
Kağıtçıdan.
K A, K A, Adana, Adana. Uzun K A. Oluyor ya. Ana ya.
Bilemediler.
Ya D D D D D D D
D. Evet. D. D.
D.
D ya D. Harf, üçüncü harf var ya. Üçüncü harf.
A, B, C.
Tamam işte.
Üçüncü harf.
Dört.
<laughs>
Dördüncü harf.
Civaya.
Üçüncü harf.
Tamam C. Üçüncü harf ama bana kelimeyi anlat.
D D ya D D
Cıvaya, cıvaya.
Yok. Hayır.
D D D I
D. D.
Bak dördüncü harf.
I I I
Dört.
Şunun ağzını sil.
R R
Cuma'ya.
D D
D, D.
Ha D tamam.
Dördüncü harf.
Dua, duvara.
Du, du, duaya.
D D A D D.
Du.
Bak du diyor ya.
Ha.
Üçüncü harf, üçüncü
Ya.
Üçüncü harf ne?
Ha.
harf D D.
D.
Üçüncü harf alfabenin ikinci harfi.
Bak bu anlatamıyor. Vallahi bak. Üçüncü harf C. Buradaki dördüncü harf verilmiş burada.
Ya
Ya sen bana kelimeyi alfabe söyleme. Bana kelimeyi söyle.
D ya yüzüne yüzüne yüzüne
Yüzüne mi?
Du.
yok ya.
Tamam pasta.
Daki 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 daki.
Dubaya.
Hı hı.
Döken.
Neyinin kardeşi?
Kimin?
Neyin kardeşi?
Ne? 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 Hangi ne? <laughs>
Ne harfinin kardeşi?
Meme.
M. M.
Dakin T'nın T R
Dökü. M'nin kardeşi diyor. Dökü.
Döküme, dökülmenin önünde
Dakin Dakin T'nın Daki ne ilk harfine, ilk kelimesine?
Tekin.
Ne? Sen söyle.
<laughs> Kim ilk harfi?
Daki tavanın kırdığı kırıldı.
Sen söyle ne? Döküm. Tamam ben buldum.
Kırılmış bir şeyler ama.
Ne ne?
Döküm tavanın kulpu kırıldı.
Evet.
Ha tamam bildi.
Aa ne bildi, ben bildim.
<laughs> Bildik.
Ben bildim.
Hemen ikinciye geç.
Kızım anlatıyor.
Eğlenceli ama eğlenceli.
Eğlenceli.
R, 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 ikinci harf, harf.
Eğlenceli.
R, A, D, D, D,
Hayvanlar bunu yiyor.
<laughs>
T, R, R,
Eğlenceli otlar. Arpa.
Hani böyle ağaca böyle sarılıp yatan bir tane hayvan var ya.
Ayı.
R, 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 R,
Kokoli midir, kokoli midir nedir? Onu yiyorlar. Onun ağacı var bak. Yediği ağaç var.
Ko kako.
Şey, R, R, R,
Kuka.
İkinci harf diyor bak, baş harfi.
İkinci harf ne?
Ras harfi, ras, ras, ras harfi, R.
Raş.
R.
Raş.
İkinci harf. Alfabenin ikinci harfi.
B.
Tamam.
Evet.
Onun ağacı var işte.
Rar, ra, ra.
Senin bildiğin bir ağaç bu bence.
Evet, çok güzel bir ağaç.
Bil, biliyorlar.
Ya biz niye yardımcı oluyoruz?
B harfi. Ne bileyim ben kızım ya. Sen anlatamıyorsun ki bana
Ha.
Var bitti.
ya.
Kız, bir tane
Ha bitti. Tamam bir puan bize ekler misin?
Hayır, onu ben bildim. Şşt.
Ama gerçi yine
Hayır.
söylemek.
yine yine de yeniliyoruz ama. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Lütfen.
Umarım keyif almışsınızdır.
Yok, yok, yok.
Biz gülmekten öldük.
Ben anne tabii.
Daha.
Hayır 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 onlar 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 yendi kızım, onlar yendi.
Oo, öyle değil, öyle değil. <laughs> Hatta şunu da sil.
Bize bir, bir sayı daha ekleyecektim.
Böyle.
Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar size, sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, like atmayı, Berilciğin dediği gibi tintine basmayı unutmayalım.
Like atmayı, abone olmayı.
Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Daha yeni oyunlarla en kısa zamanda yine karşınızda olacağız.
Görüşmek üzere. Ama gerçekten çok eğlenceli bir oyundu.
Evet, çok eğlenceli.
Herkese tavsiye ederiz. Çok ısrar gelirse tekrar yeniden çekebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar yaparken dudağım koptu ya.